Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir kahve falıyla da karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Şubat ayına özel bir açılım yapacağım. Şubat ayında sizleri aşk konusunda, iş, parasal konularda, genel anlamda sizleri neler bekliyor? Bunlara bakacağız. Her zamanki gibi sizlerin niyetine içtim, kapattım ve şimdi sizlerin güzel enerjilerini alarak fincanımı yorumlayacağım. Lütfen alma verme dengesini korumak adına kanala abone olmayı unutmayalım ve beğeni ve yorum da yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bireysel danışmanlık almak isterseniz benden videonun altına yazmış olduğum Instagram sayfamdan da bana ulaşabilirsiniz. Benden bireysel açılımlar alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi daha fazla sizleri bekletmek istemiyorum. Açılıma başlıyorum. Bakalım bu fincan bize neler söyleyecek. Şöyle fincanın iç kısmına sizler de bakın. Şöyle göstereyim. Evet. Ferahlık olacak. Ferah bir döneme giriyorsunuz Şubat ayı ile birlikte. Şöyle söyleyeyim size ilk olarak. Geçtiğimiz 4 vadeden beri, bu dörtlü bir vakitten beri çok fazla her şey hayatınıza iç içe girmiş. Yani maddi konular, manevi konular, bütün sıkıntılarınızı hep böyle içinize atmışsınız. Bazı konuları özellikle içinize attığınızı, bunları yani çevrenizdeki insanlara anlatsanız da beni anlamaz, yani beni artık kimse dinlemez gibisinden bir umutsuzluğa kapıldığınızı görüyorum. Özellikle de ilişki konularında, gönül işleri konusunda kendinize çekilmişsiniz bir dörtlü vakitten beri. Şimdi ferahlayacaksınız. Şubat ayıyla birlikte Şubat'ın 4'ü, 14'ü, 24'ü olabilir. Bir dörtlü vakit görüyorum. 4 vade sonra bir ferahlama. Yani bir ay doğuyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Sizin hayatınızda ferahlayacağınız bir dönem olacak. Özellikle de aşk konusunda. Ben burada yoğunluk olarak kolektifte aşk, ilişki, gönül meseleleri gördüğüm için buna yoruyorum. Şimdi bu aklınızdaki kişiyle muhtemelen şu an ayrı görüyorum size. Ayrı olduğunuz için bu size çok fazla negatiflik vermiş, çok fazla sıkıntı yaratmış. İçinize çekilmişsiniz, sıkıntılarınızı içinize atmışsınız ama 4 vade sonra ayın dörtlü vakitlerinde barışmaya yönelik bir adım. Yani şöyle, eğer ki aklınızdaki kişiyle şu anda küsseniz, engelliyseniz, engellemişse sizi ya da bir anda kopmuş da olabilirsiniz. Dörtlü vakitte iletişim görünüyor. Kesinlikle bir iletişim söz konusu.
Şimdi arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim size. Şubat ayında bir iş kapısı görülüyor. Şubat ayının belki ortaları, belki sonları bir iş kapısı. Yani yeni bir işe giriyorsunuz. Bu sizin beklediğiniz yerden alacağınız haber demek oluyor. Yani muhtemelen başvuru yaptınız. Belki oraya birden fazla başvuru yaptınız. Çünkü böyle yoğunluk olarak enerjinizi orada görüyorum. Yani oraya girmek, orada çalışmak çok istediğinizi görüyorum. Belki daha önce yaptığınız başvuru sonuç gelmedi. Ama oraya giriyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir iş başlangıcınız görülüyor. Şimdi isminde ya da soy isminde bir A harfi var. A harfiyle ilgili hayatınızda bir gelişme. Şöyle söyleyeceğim. Bu A harfi aklınızdaki kişi olabilir. Aklınızdaki kişinin size yönelik bir adımı olacak. Şöyle. Şimdi şu anda bir ilişkiniz olabilir. Halihazırda bir ilişkiniz olabilir. Ya da görüşüyorsunuzdur. Ya da aranızda ufak tefek sıkıntılar vardır. Şimdi size bir teklifle geliyor. Yani bu teklif aslında güzel bir teklifle geliyor. Ve bunu da evet 4 vade. Yine bir dörtlü vakit geldi ama bu 4 vade arkadaşlar muhtemelen Şubat ayının sonları ya da yani 14'ü 24'ü de olabilir. Sanki bana daha biraz ortaları ya da sonlarında gelecek bir teklif bir geliyor. Bu teklif ne olabilir? İlişkiniz şu an devam ediyorsa bu bir ciddiyete gidecek bir teklif. Evlilik teklifi olabilir. Eğer aranız limon ise ya da biraz böyle kırgınlık varsa bu da bir özür, pişmanlık, bunları dile getirecek bir konuşma. Daha doğrusu güzel bir teklifle, güzel bir çabayla, bir adımla daha doğrusu size gelecek bu kişi. Şimdi isminde ya da soy isminde E harfi, Ç harfi olabilir, C ya da Ç olabilir arkadaşlar. Şimdi bu kişiyle planlarınız var. Yani bu sizin çok yakın bir arkadaşınız olabilir, hayatınızdaki kişi olabilir, eşiniz olabilir. Kime niyet ettiyseniz. Bir plan. Yani bu plan şöyle. Bir yere gitmek istiyorsunuz. Tatil planı olabilir. Bir yapmak istediğiniz hayalleriniz vardır. Bunları düşünmüş olabilirsiniz. Ben burada güzel bir yol görüyorum. Beraber gideceksiniz bu yola. Yani muhtemelen planladığınız bir durumu gerçekleştireceksiniz bu kişiyle. Yani bu kişi sizin kalbinizdeki kişi de olabilir. Çok yakın bir arkadaşınız da olabilir. Kimle istiyorsanız eğer ki bu yola gidiyorsunuz. Ve bu yola da Şubat ayının başında. Evet, ilk haftası olabilir. Büyük ihtimalle bir yolculuğunuz görünüyor. Hem de güzel bir yolculuk.
Şimdi küs olduğunuz bir kişi, küs görünüyorsunuz, arka arkayasınız. Siz ona arkanızı dönmüşsünüz. Bu kişi üzgün, pişman. Kesinlikle bu pişmanlığıyla gelecek bir kişi var. Hayatınızda aslında değer verdiğiniz bir kişi bu sizin. Pişman olarak gelecek arkadaşlar. İkili bir vakitte geliyor ve bir barışma söz konusu olacak. Yani gönlünüzü alacak bu kişi sizin. Şimdi Şubat ayının 3'ü, 13'ü olabilir ya da 23'ü olabilir arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeceğim size. Bir haberle beraber, yani size gelecek bir haberle beraber maddi konularda rahatlama olacak. Yani bu haber şöyle olabilir. Parayla ilgili beklediğiniz bir durum vardır. Bir yerden alacağınız vardır. Nereden bekliyorsanız bu parayı alıyorsunuz ayın üçlü vakitlerinde. Ve bu parayı aldıktan sonra büyük bir ferahlama yaşayacaksınız. Belki de uzun zamandır beklediğiniz para da olabilir bu. Ferahlama olacak ve birçok eksiğiniz, birçok yapmanız gereken şeyler var. Bunları tamamlayacaksınız. Şimdi bir de arkadaşlar fincanda gördüğüm son olarak kafanızda bir belirgin olmayan bir durum var. Yani sıkıntı, soru işareti, kafa karışıklığı. Şimdi bu kafa karışıklığı Şubat ayından itibaren, yani Şubat ayı bitmeden netlik kazanacak. Şimdi bu sorunlar, soru işareti ben aklınızdaki kişiyle olarak görüyorum. Muhtemelen sizi aramıyor olabilir, konuşmuyor olabilirsiniz. Aranız kötü olabilir. Şimdi bununla alakalı olarak net bir şekilde bir adım gelecek size ya da şöyle söyleyeyim. Sizin aranızı yapmaya çalışacak birisi, bir kişinin yardımıyla bir konuşma geçecek aranızda. Yani bu aklınızdaki kişiyle kafanızdaki soru işaretini bir kişi yardım edecek ve bu sorun ortadan kalkacak. Bu kişinin de isminin içinde ya da soy isminde de M harfi görünüyor. Yani muhtemelen bir ortak arkadaş olabilir bu ama çok da işe yarayacak. Yani yaptığı şey böyle sizin aranızı düzeltecek. Şimdi bakalım tabakta neler göreceğiz. Şimdi tabağımda ilk gördüğüm ağlayan bir kadın görüyorum. Gözyaşı döküyor. Geçmişi çok yorucu geçmiş, çok üzgün. İlişki konusunda tutunamıyor. Yani dengesizleşmiş artık, ikilemler, sıkıntılar hepsi birbirine karışmış durumda. Şimdi bu kişinin yüzü gülüyor arkadaşlar. Gülecek yani, onu söyleyeyim sizlere. A harfiyle ilgili isminde A harfi olan bir kişiden ona bir mesaj, bir telefon. Ben özellikle telefon olarak görüyorum bunu. Sesli konuşma, sesli olarak konuşacaklar, sorunları halledecekler ve bu kadın artık gözyaşı dökmeyecek. Çünkü artık çok yıpranmış, çok üzülmüş.
Bu da Şubat ayının muhtemelen ortaları 15'inden sonra, evet 15'inden sonra olacak. Yani beklemeye değecek mi derseniz değecek. Çünkü bu kişi sizi seviyor, duyguları var. Sadece bazı konularda kendisi de kafa karışıklığı yaşıyor. Çünkü bu kişinin de sıkıntıları var. Arkadaşlar şöyle, yani sıkıntıları var. Özellikle de iş konusunda çok sıkıntılı bir insan. Hayatı artık bir düzene girmesini istiyor. Tabii sizi bir taraftan düşünüyor ama biraz da ikinci plana atmış gibi görüyorum bu tabakta. Ama değer verdiği için de bir şekilde size dönüş yapacak. Yani artık üzülmeyeceksiniz diyebilirim. Şimdi bir kişinin, evet bu çok yakın birisi size arkadaşlar. Çok yakın birisi olarak görüyorum. Arkanızdan bir şeyler çevirdiğinizi, yani iki yüzlü bir insan görüyorum. Arkanızdan yaptığı ya da yalan söylediğini, sizin hakkınızda konuştuğunuzu görüyorum. Siz bu yalanı, bunun yaptığı işleri ortada, yani meydana çıkaracaksınız, duyacaksınız. Bunu birli vakitte çıkaracaksınız arkadaşlar. Şaşıracaksınız, evet, şok olacaksınız hatta böyle birisinden ben bunu beklemezdim diye. Ama bu kişiyle de iletişiminizi anında keseceksiniz. Çünkü gerçekten çok ikiyüzlü. Yani size böyle olmayacak şeyler söyleyecek. Belki arkanızdan bir takım şeyler çevirecek ama zarar veremeyecek. Yani içiniz rahat olsun. Son olarak da eğer ki şu an hali hazırdaki ilişkinizde şöyle söyleyeyim size. Bir evlilikle alakalı bir ilerleyiş içerisindeyseniz ben bunu dörtlü vakit olarak görüyorum. 4 gün 4 hafta. Şubat ayının en fazla son günleri gibi bir kalabalık içerisine giriyorsunuz arkadaşlar. Bu kalabalık ailelerin tanışması olabilir. Çünkü burada bir yüzük var. Yani muhtemelen bir yüzük takılacak ya da evlilik teklifi almadıysanız evlilik teklifi alacaksınız. Çünkü kesinlikle bu ilişkinin resmiyete dönüşeceği bir dönemdesiniz. Eğer ki şu an evlilik teklifi aldıysanız bu muhtemelen aileler tanışacak, söz olacak, nişan olacak. Bunun gibi bir duruma gidiyor. Evet, kesinlikle ciddiyete giden bir durum var. Bunu da söyleyeyim çünkü bu kişi size gerçekten değer veren birisi ve şöyle söylemem gerekirse gönül bağınız olan bir kişi. Kadersel bir yolunuz var bu kişiyle. Söz olacak, nişan olacak, hatta evliliğe kadar gideceksiniz. Ama Şubat ayı sizler için genel anlamda güzel görünüyor.
Dargınlıklar, kırgınlıklar, parasal konular yavaş yavaş düzene girecek ve ferahlayacaksınız. İnşallah da her şey istediğiniz gibi olur arkadaşlar. Benim gördüklerim, hissettiklerim bunlar. Umuyorum ki beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın diyorum canlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.